Bugün İstanbul Üniversitesi Genel Kurulu İdaresi'nde bir toplantı var. Bu toplantıyı TADEF Federasyonu ve İstanbul Üniversitesi gençleri ortaklaşa düzenliyorlar. Programımız birazdan başlayacak. Azerbaycan'dan gelen konuklarımız, İstanbul Üniversitesi hocalarımızdan ve Ankara'dan gelen hocalarla da ben gördüm burada. İbrahim Yıldırım hocam da burada. Bunlarla beraber bir sunumuz diyeceğiz. Başarılar diliyorum herkese. Çok güzel bir şey yapıyor, tarihe anı bırakıyor. Sayesinde anı Tarihe anı bırakıyor. Bir duygularınızı alalım. Evet. Ee, özellikle bugün Azerbaycan ve Türkiye arasındaki kurulan en önemli köprülerden birisinin programına katılmaktan onur duyuyorum. Bu durumu belgeleyen Metin kardeşime çok teşekkür ediyorum. Sefer Başkan. Bugün burada Mehmet Emin Resulzade'yi anmak için toplandık aynı zamanda. Şark'ın ilk demokratik halk cumhuriyetini kuran rahmetlik cumhurbaşkanımızı rahmetle ve şükranla anıyoruz. Herkesi saygıyla selamlıyoruz. Muhalle hocama verebilir misiniz? Hocam bir iki cümle konuyla ilgili. Buradayız. Şimdi tabii Türk dünyası için Mehmet Emin Resulzade söylediği bir cümleyle aslında ruhumuza, bedenimize ve fikriyatımıza e, nakşetti. Bir de kalkan bayrak bir daha düşmez dedi, inmez dedi. Dolayısıyla da bu cümlesiyle bizlerin gönül dünyalarına girdi. Onun gibi Türk dünyasına hizmet ve Türklük noktasında hizmet eden bütün ee, geçmişimizi rahmetle ve minnetle anıyoruz. Ruhları şahat, mekanları cennet olsun diyorum. E, Doğan Yüceoğlu'nun bir sözü vardı. Bugün okuyorum o kitabı. Diyor ki, daha önceleri de belirttiğim gibi her yazar çağının çocuğudur ve kendinden önce gelenlerin yetiştirmesidir. Kaynakta verdiğim yazarlar da bu kitabın içerisine büyük kitabı katkıları olmuştur. Yani biz geçmişten geliyoruz ve yetiştirmeleriyiz. Biz onların çocuklarıyız. Ben Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuğuysam ve Mehmet Emin Resulzade'nin çocukları da Azerbaycan'da bugün varlarsa bizim geçmişimiz ve o geçmişlerimizi anıyoruz. Ben mutluyum, memnun. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Hemen yan taraftaki biyoloji uzmanımız ve psikiyatrimiz Elza Hanım. Elza Hanım önce buyurun. De, önce herkesi sağlamlayırem ve bu tür e, programların e, olmasını, daha fazla olmasını isterim çünkü e, kendi kültürümüzü tanıtırız ve kendi ziyalı insanlarımızı e, başka ülkelerde e, tanıtırız. Buyur. Teşekkür ederim. Ben Tabii. Be, Solmaz, olmaz. E, Azərbaycan Bilimləri e, Akademiyası tarix doktoru Profesör Solmaz Rüstem Vatohidi çox Böyük bir məmnunluq hissi ilə biz Yunis İstanbul Universitetində Məhəmməd Əmin Rəsulzadə 140 illiyi münasibəti ilə bəli keçirilən böyük bir elmi ənım tədbirinə toplaşmışıq. Adı Məhəmməd Əmin Rəsulzadə və Türk dünyası ilk öncə İstanbul Universitetinin rəhbərliyinə və Ədəbiyyat fakültəsinə təşəkkür eləmək istəyirik ki, bizə belə bir imkanını yaradıb çünki Rəsulzadənin ömrünün böyük bir hissəsini Türkiyə ilə bağlı olub, İstanbulla bağlı olub. Bir ev burada böyük bir fəaliyyət göstərib və onun türkçülük baxışlarının yetişməsində İstanbulun, İstanbuldakı türk dərnəklərinin böyük bir təsiri olub, türk köçəklərinin böyük bir təsiri olub və çox təşəkkür edirik universitetin rəhbərliyinə ki, bizə belə bir imkan verdi ki, bu gün biz hamımız burada Türkiyədə Azərbaycan alimləri Toplaşrak ve Resulzade'nin büyük hem elmi irsini hem siyasi irsini hem faaliyetini hem araştırarak onu en hoş sözlerle yad edik. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. İbrahim hocam bir iki kelime bir şey söylemek ister misiniz konuyla ilgili? Şunu vereyim size bir iki kelime ne isterseniz konu bugünün önemiyle ilgili. Evet bugünün önemiyle ilgili. Açık zaten hocam. Yok yok yo, basmıyorsunuz öyle tutun. Şu an açık konuşabilirsiniz. Ee, çok teşekkür ederim. İstanbul Edebiyat Fakültesi'nin Mehmet Emin Resulzade ile ilgili böyle bir toplantı yapması hepimize e, bir gurur verdi. Çünkü Mehmet Emin Resulzade buraların insanı, e, Türk dünyasının insanı bir gün gelecek gerçek yeri de ortaya çıkacak. Onun için de biz de. E, ben şahsen görmedim Mehmet Emin Resulzade'yi ama onun arkadaşlarından çoğunu gördüm, kurucuları. Onun için fazla bir şey söylemeye gerek yok. Onu zaten biraz sonra anlatacağız. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Merhaba. Bugün bildiğiniz üzere e, Azerbaycan'ın görkemli şahsiyeti Mehmet Emin Resulzade'nin doğumunun 140. yıl dönümünde jubilesinde burada toplanmaktayız. və bu zalda oturan çox dəyərli böyüklərimiz, bilm adamları, elm xadimləri və digər müsahifirlər də bizimlə bərabər bu amma proqramında iştirak edirlər. Və ən ən əsası Rəsulzadə Ev Muzeyi ilə bağlı ictimai qrupun yapmış olduğu çox önəmli bir bəlgəsəl filminin təqdimatı olacaqdı. Və bu vəsileylə hepinizə bu filmə çox diqqət etməyinizi Ee, daha, daha, tavsiye ederdik ve çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Sağ olun. sağ olun. Demokratik Azerbaycan Cumhuriyetinin ilk başkanı olan Mehmet Emin Resulzade'nin doğumunun 140. yılı yı yı dolayısıyla Türkiye Azerbaycan Dernekleri Federasyonu, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi ve Mehmet Emin Resulzade'nin evi müzesi, Sivil Toplum Kuruluşu'nun birlikte hazırladığı konferansımıza hoş geldiniz. Sayın Milletvekillerim, sayın konsul olsun, sayın dekan yardımcım, değerli öğretmenlerimiz, değerli öğrenciler, sevgili gençler, hanımefendiler ve beyefendiler, hepinizi Türkiye-Azerbaycan Demokrasi Federasyonu Yönetim Kurulu adına selamlıyorum ve bu anlamlı günde zamanınızı bizle beraber geçirdiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. İlaveten bugün bu evet. anlamlı etkinlikte Sizlərlə bərabər olmaqdan duyduğum məmnuniyyəti ifadə etmək istəyirəm. Fəğan edirəm. Təqdim, təkliflərinizə təşəkkür edirəm. Məhəmməd Əmin Rəsulzadə Azərbaycan tarixində, bəlkə də deyə bilərəm, Türkiyə dünyası tarixindən ən nadir şəxsiyyətlərdəndir ki, özündən sonra böyük bir yazılı iz qoyub gedibləri. Evet. Həminə də bir sayğı ilə salamlıyorum. Təbi Məhəmməd Əmin Rəsulzadə dənce gerçəkdən 100 il ömrünə gitmək lazımdır. 71 illik ömrünün tam 50 yılını siyasi mücadeleyle geçirmiş. Tam 50 yıl düşünebiliyor musunuz? Ama bu mücadele bugünün şartlarındaki bir mücadele değil. O gün tabii Moskova'dan sonra Mehmet Emin Resulzade'nin hayatında çok önemli merhaleler var. Zor günlerde işte Polonya'nın o zamanki devlet başkanının himayesinde çünkü 1925 yıllarında Sovyetler Birliği ile Türkiye arasında dostluk anlaşması imzalanmıştı. Bunu 1931'e kadar uzattıkları zaman Sovyetler Birliği'nin bir itirazı oldu. İşte burada Sovyetler Birliği'ne karşı aşırı muhalefet yapan macil grupların Türkiye'den çıkarılmasını söylemişlerdi. O günün şartlarında maalesef eee e, Mehmet Emin Resulzade ve yol arkadaşları Türkiye'yi terk ettiler. İşte... Bu kadar uzun konuşmaları bazen kesmek de lazım geliyor ama kültür olunca pek kesilmiyor. Önce ben Edebiyat Fakültesine çok teşekkür etmek istiyorum. Niye? Çünkü Azerbaycan'ın yetiştirdiği Profesör Doktor Ayşe Muhibbe Darga bu fakültede çok büyük işler yapmış, Türk kültürüne çok büyük katkılar yapmıştır. Hemen bu duvarın arkasındaki Fen Fakültesi'nde de Profesör Dilşat Talınlı, Sokullu, kocası Adnan Bey olduğu için Sokullu seyahatini aldı. O da fizik profesörü olarak çok büyük hizmetler etti, sonra İzmir'e gitmiştir. İndi biz birlikdə bu bir səfəri keçəcək və bütün imkanlarınızı öz üzərinizə çələcəksiniz. Musiqi olaraq Məmməd Əmin Rəsulxan, Əziz Dost ekspozisional başdır. Biz ekspozisiyaları ümumiyyətlə beş yerə bölmüşük. Məsələn, biz yaxal bunu qeyd ediriksə, biz ekspozisiyaları beş yerə bölmüşük. Birinci onun ailəsi, ikincisi Məmməd Əmir Rəsulzadənin ADR-in qurulmasından əvvəlki fəaliyyəti, ADR-dəki fəaliyyəti, yəni Azərbaycanın münaqişə qurucusuna fəaliyyəti, Türkiyə ilə münasibətləri və Avropa Bütün onun bu ömür hisseleri, amca ıı, bizim virtüel uzayıyla tam şekilde bu ıı, şekillerle ve ıı, o zaman yaranan senedlerle ihata oluyor. Oraya ora daim yenileşebilir ve yeni e, yeni senetleri her zaman elave etmiyorlar. sənədləri ümumiyyətlə oxumaq və görmək mümkün deyil. Bunların hamısını biz ə, yeni üsullarla və ə, artificial intelligence, suni intellekt vasitəsilə yani təmizləyirik və bu günlər artıq bunları istifadəsi daha rahat və ə, daha görkəmlidir. Ki bulunduğu hükümet dereminden verilmişti Mehmet Emin Rasmuzade ve onun ailesine ve ömnetle evin eşyaları hakkında. マッカリーオフト。<music> kitablar, dərciyyə dərciyyələr və yazdığı məqalələrdən ibarət olan bir rəflər də var. Sözsiz ki biz Ədil xan, Vanda xan, Leyla xan da nəzərin qarşısında bilməzdik və onun ayrıca ixtisasına kabinetdə də zəfə

də salamlıq yollarının içində olan pul yazıları ayrıca seçib və onları başqa bir yerdə istifadə etmək də çox rahat. Rasolzadənin kardiyetində balaca bir emosional hissəsi də var. Bu onun uşaqlarına naslanın naslanın böyüməsini görməyin. Onun üçün bir balaca bir yer ayırmışıq. Və bunlarla bu münasibətdə bu in tin münasibəti istəyirəm. bütün bütün bir avaram adanı çəkdim dövlət üzrə mədəni təsərrüfatı yaran qında daha genişləndirmək. Qulları deyincə bütün şəkillər təmizlənib simentli fasdəsini və hamsının bir-bir açıq rəğbərləri başqa bir işlərdə analiz etmişdiyam. Mağarələrdə istifadə edilir. esasında her bir şey yaratıcılarına başta bizim elvi konsültantımız olmazsa olmakla. Hamsına teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Amcına.